Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul'dayız. Ee, değerli AHMET abim, Ayhan abim, Ramazan abim ve Murat abimle beraber onların damındayız. Ee, malum kuşların tüy mevsimidir ama yine bize bir kuş kaldırdılar. Allah onlardan razı olsun. Bak Kuşumuz da geldi. Maşallah. Bunlar da kupalarıdır. Geçen seneden.
Geçen sene ondan önceki sene.
Geçen sene değil ondan önceki sene.
Yok geçen sene de var ondan önceki sene de var. İki sene üst üste.
He, geçen sene. iki sene üst üste. Evet abi. Bunlar e, eke ikincisi.
İki tane eke ikincisi var. Bir tane yavru üçüncüsü var.
Evet. Sağ olsunlar bize çay may ikramda da bulundular. Allah onlardan razı olsun. Şöyle AHMET abime kamerayı çevireyim. AHMET abi bu kupaları aldınız. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bu kuşlar nereden geldi, nasıl geldi, kimin kuşlarıdır? Biraz bunlardan bahsedelim abi.
Bu kuşlar bize Diyarbakır'dan geldi.
Evet.
Ramazan abiyle Nedim abinin sayesinde biz de onların emeğiyle kendi emeğimizden kupa sahibi olduk.
Evet abi. Ee, kuşumuz ne yaptı abi?
Valla ilk üçüncü olan yavrumuz normalde 47 tane atladı ama 21 tane geçerli yazdırdı.
Evet.
Evet. Bu ik- üç- ikinci o zaman da hem Eke'de ikinci olduk hem yavruda üçüncü olduk.
Evet.
İki sene hani önce. Bu sene de kuşumuz ikinci oldu Eke'de. Son dakikada geçtiler aslında.
1080.
Hani birinciydi son dakikada.
Evet, zaten kupada söylüyorlar bizim için birinci.
Evet evet. Bizim kuş birinciydi sonradan ikincilik aldı.
Çok fazla.
Evet, zaten videosu da var.
Çok az bir puanla yani 29 puan mı ne öyle bir puanla.
3 ay mı birincilikte kaldı?
Hı.
2-3 ay birincilikte kaldı yani.
Aslında kuşumuz daha fazla girdi de kuşumuz bazı başlarını yazdırmadı. Normalde o gün 30 tane baş yaz- girmiş ama 20 tane yazdırmış.
Evet.
O sıcakta Ağustos sıcağında uçtu.
Maşallah abi.
Ağustos sıcağında uçtu. Çizelgesi de var. Metrajları da 50 metre, 45 metre, 40 metre, 50 metre hep öyle metrajları var.
45 metre.
O da 20 21 tane yaptı o da.
Evet.
3 saat uçup 20 tane baş yapıp gelip 4 taklalı yerine inmiştir.
4 taklayla.
Evet.
Maşallah güzel bir performans sağlayıp güzel bir kupayı size kazandırmış.
Evet.
Evet abi.
Bu sene de bu kuş uçtu. İki yerde de derecesi var.
İki yerde de derecesi var.
Tabi tabi bir de bu klasmana uçacak. Şu an MGF'de klasmanda zaten.
Evet. Bu uçan kuşun videoları var zaten abi.
Evet evet.
Var var.
Bana atarsınız ben videonun sonuna yapıştırırım. Arkadaşlarımız da görürler.
Ee, dediğimiz gibi zaten bizim amacımız da bu kuşların nereden geldiği, nasıl geldiği
Evet bu kuş bu kuşun sahibi Nedim abinin Ramazan abinin kuşundan bile bizim kendi kuşumuz girdi yavru.
kuşunu. Evet. Tabii kuşlar sizindir, emeği veren yine sizsiniz.
O kuş hani Ramazan abiyle Nedim abinin kuşundan çıkma.
Hı.
Üçüncü oldu yavru.
Evet.
Bu zaten kendi kuşumuzun kupası.
Evet. O, o
Bu da Nedim abinin kuşlarından çıktı.
Nedim abinin kuşlarından çıktı.
Evet. Yani Nedim abinin biz burada yavru aldık.
Evet.
Kendisini de davet ettik. Geldi kupasını da kendisi aldı zaten.
Evet kupayı da kendi aldı.
Evet. Zaten videosu var dediğimiz gibi.
Misafirimiz oldu. Tabii misafirimiz oldu geldi.
Hı hı.
Biz de kupa törenine götürdük. Biz de abimizi onurlandırmak için çağırdık ki gelsin onurlansın. Hani onun kuşu çünkü. Tamam biz emek veriyoruz ama bizi kuş sahibi yapan adam.
Yani onun kuşunun yavruları burada biz aldık.
Yani
Yavruları biz aldık.
Evet abi.
biz emek verdik ama tabii
Bu çiftliğin kuşları dediğimiz kuşlardır. Doğru mu? Diyarbakır öz çiftlik kuşları diyoruz.
yok bizde o kuşlar
Biz çiftlik diye bilmiyoruz. Biz Nedim abiler Ramazan abiden aldık.
Evet.
bizim bildiğimiz Ramazan abiyle Nedim abi. Biz ha bir de Muam- Muharrem'i tanıyoruz ama onunla bir alışverişimiz olmadı.
Evet abi. Muharrem abi de e, Ramazan abinin teyzesi oğludur.
Ha, onun evet, teyze oğludur. Eh, onun da bir kuşu.
Kuşları Ramazan abiye veren de kendisidir zaten.
Onun da bir kuşu geçti bize.
Evet.
Onu ama bir tane yavrusunu aldık.
Evet abi.
Kuş biraz şey de geldiğinde bize de.
Hastalandı. Biraz piçti yani.
Aslında onun kuşu en güzel onun kuşu oynayacaktı da olmadı.
Hı.
Tüy dönemine denk geldi. Şey 31 tane baş yaptı onun kuşundan çıkan yavru.
Evet abi.
28'i gelişine taban döndü. 28'i. Bak burada hepimiz buradaydık.
Evet abi.
Gelişine.
Maşallah.
Her gelişi tabanlıydı. Her gelişi 28 tane gelişine taban döndü.
Bir de, bir de çok iyi atlıyordu maşallah.
Tabi 31 tane baş yapmıştı o gün.
Nerede, nereden
Maşallah abi.
Tüy dönemine denk geldi. Bir türlü hani onu şey yapamadık. Hazırlayamadık.
Toparlayamadık.
Hazırlayamadınız.
Tabii.
Ama ses, soluk yani hani çok güzeldi.
atlama.
Yok.
Geldiği zaman bazen çift dönüyordu. Böyle çift taban şap şap dönüp öyle gidiyordu.
Çift taban. Ya onun da kuşunun yani emeği var. Şu anda kuşların içinde bir yavrularından var yani.
Doğrudur abi.
Yani biz şimdi bildiğimizi söylüyoruz. Başka.
Yo zaten bilmediğimizle işimiz yok.
Yani
Aynen öyle.
Allah razı olsun.
biz emek yani bizi kuş sahibi yap.
Aldık kuş sahibi olduk.
Kuşlardan memnunsunuz.
Kuşlardan memnunuz biz. Kuşlar da iyi kuşlar.
Evet.
Çok üst düzey kuşlar da çıkıyor.
Kuşlar vesile oldu. Abi sahibi olduk.
Yani
Hep, hepsi geldi sağ olsun.
Evet.
Oturduk. Hepsi de on numara insan.
Ben bu kuşlar ben ben 20 20 26 27 senedir kuş besliyorum.
Nedim abi bir başka, Ramazan abi bir başka.
Evet abi.
Ben iki tane kuş gördüm burada. Daha öyle bir kuş görmedim. 27 senedir kuş uçuruyorum böyle kuş görmedim. Bir tane hani bu Diyarbakırlardan.
Evet.
Bir tane atan bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yıldızdan atıyordu. Yıldızdan. Bak tek kalem videosu var onun da sana videosunu atacağız.
Maşallah.
Ta caminin oradan atıp geliyor bak cami var ya bak.
camiyi gösterebiliriz.
Camide buradan
Camiyi göster. Buradan neredeyse 500-600 kilo şey metre var.
Tabii ama onun, onun,
bence fazla da vardır.
Onun noktasından.
onun yukarısından noktasından onun
Bak onun noktasından geliyordu ha.
He, maşallah.
Halin oradan bak. Şu iki dört binaya arasına alıyordu. Bak halin oradan geliyordu.
Şurayı da göstereyim.
Halin oradan.
Aynı bak.
Ta ileriden tek kale.
Maşallah kanadına kuvvet be.
O kuş da burada.
Yürü.
Bir de şu sitelerden atlıyordu. Bak şu siteleri de göster.
O da Ramazan abiyle Nedim abinin kuşundan çıktı.
Siteleri de göstereyim.
Tek kalemle atlıyordu. Yani
İstanbul gibi bir yerde bu sıcak havada nemde.
yani
Ya sana ben bir şey söyleyeyim mi? Yani yani yüksekte bir şey. Bak şu en yüksekte bir kırlangıç var ya görüyorsun bak. Bak artık görünmüyor.
Evet abi.
Oradan top tek top olup düşüyordu buraya.
Maşallah.
yani.
Ve en uzun giden olarak Nedim abinin işte bu kufa alan kuşunu gördüm. Bak 100 belki 100 120 metresini gördük biz. Bak belki
Evet abi.
Arada öyle çıkartıyordu başlarının arasında aynen çıkartıyordu. Rahat çıkartıyordu. Bize öyle diyoruz ama kayboluyordu yani.
yavru İGF'de normalde yavru üstünde, yavru bu kadar altında yavru varken
İki tane.
Evet.
uçurduk 21 tane yaptı. O gün saatinin üstüne koydu. 4,5 saat uçtu. İnemedi buna.
Dört buçuk saat. Zaten o da
O gün gitti düştü bir yere. Bak 4,5 saat. O gün zaten inseydi yani ikinci, üçüncü ya da hani birinci olmasa bile ikinci, üçüncü olurdu İGF'de.
Bak ilk defa bir yere düştü yani.
Bak buraya kadar atladı beş kere, beş kere.
dört
Tam beş kere buraya atladı. Bak buraya.
maşallah.
Vurdu, vurdu, vurdu bırakmadı.
Tam şu karşıdan atlıyordu.
Vurdu, vurdu bırakmadı.
Dört buçuk saat uçan kuş bir de.
En son gitti boşluğa artık dayanamadı. Dört.
Dört buçuk saat ne demek ya?
Dört buçuk saat uçuyor orada vuruyor
Ve Ağustos
Dört buçuk saat
inemiyor.
Ağustos sıcağında.
uçtu.
Evet, sabah uçursan öğleni bulur.
Ya.
Zaten sabah uçtu öğlene buldu. Öğlen sıcağını buldu.
Altında da bak altında da bu kadar yavru vardı.
Değil mi? Evet abi.
Yavrunun üstündeydi yani.
Çift yavru bir de.
Yavrunun üstünde mi?
Yani ekelik ekelik yavru bakmakla yumurtlamakla olmuyor
Maşallah.
Vallahi hakem bile o gün o hakem gelmişti.
yani. Yani.
Ben dedi
Oy.
Maşallah tersledi olsun.
ben dedi ilk defa böyle kuş puanlıyorum dedi. Yavru üstünde yavru görmüş.
Değil mi?
Kuş ben puanlamadım dedi. Hep dedi, kanatlarını çekip çekip uçuruyorlar.
Yani
Yani eke
Aynen öyle.
kanat ekesi değil.
olarak orijinal eke dedi.
Kanat ekesi.
Ben ilk defa görüyorum dedi böyle. Bir de bu kadar oynuyor. O gün 21 tane yaptı. 4 tane taban döndü. 40 metreleri, 30 metreleri. Yavru üstünde öyle oynadı ha.
Evet.
O da
Yani öyle her baba yiğidin harcı değil yani.
Harcı değil aynen abi gerçek.
mesela röport, röportajında aynı böyle izleyicinin bir tanesi soruyor. Abi diyor kaç tane yaptı diyor.
Evet.
O diyor ki atıyorum 12 tane yaptı diyor. Abi diyor 2 saatte diyor 12 tane az değil mi diyor. Misal hani tam olarak hatırlamıyorum.
Evet.
Sen diyor 12 tane diyor 25 tane olarak gör diyor. Öyle metraj yapıyor yani kuş.
Evet. Çünkü metrajlı kuş dedi.
Değil.
Anladın? Yani
Yani öyle şey oynamamış
Aynen öyle.
12'si de metrajlı.
dedi.
O
Yani o 12 başını sen 25-26 baş olarak hesapla. Çünkü metrajlı kuş dedi.
Metrajlı gidiyor.
Metraj ve takla. 10 takla, 7 takla, 8 takla tabii öyle gidiyordu.
Maşallah 10 takla. Burada izlediğiniz en büyük kuşu sorsam abi.
Vallahi yine
Vallahi şimdi o kuş bu kuş büyük bir kuş oynadı. Gerçekten büyük oynadı.
ama daha iyi oynayan var da öldürdük kuşu.
Evet.
Ya hepsi birbirinden farklı,
Daha
Ayna kuyruğu söyle.
hepsi birbirinden ayrı bir güzellik, güzel
daha iyi oynayanlar da vardı.
Evet.
Belki
yani
Yani
çıkardı bilmiyorum.
katıyor yani.
erkeği söyle ayna.
Bir tane erkek vardı. Ramazan abinin kuşundan Nedim abinin kuşundan çıkan bir akrepli erkek.
Evet.
1 saat 20 dakikada 50 tane atlıyordu buraya. 50 tane bir de ses, soluk.
50 tane.
En kısa mesafesi de 20-25 metre.
Tam
20-20.
Ama erkek bak erkek özellikle erkek
dedik hani yarış
Erkek.
dişi değil yani erkek.
marış sonra öldü. Erkek öldü.
Öldü.
Tabii.
Öldü.
Bir tane dişi uçurduk.
He.
Sabuni o da ya ip çiz.
Sabun.
O da Diyarbakır ip çiz ip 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 sanki gidiyor öyle, o şekilde gidiyordu.
Değil mi abi?
Bir hızlıydı bir atlayıp geliyordu. Bunun inişi de var. Sana onu da atarım. 11 taklalı inişi var.
Değil mi? Onları da abi bana gönder ben hepsini videonun sonuna yapıştırayım.
Tabii tabii bizim yok yok bizim şimdi kardeşim biz çocuk değiliz. Bu çocuk yani daha dün de
Hı.
Bu adam 45 50 yıldır belki hani 45 yıldır kuş besliyor.
başlamadık. Ya,
Hani kuş besliyor bu
Hı.
yani biz şimdi biz çocuk değiliz.
adam. Bu bizim ustamız. Yani bu
Kuşçuluğu da biliyoruz.
Ayhan abi gerçekten.
bizden büyük 52 yaşında.
Kuşun kuşun emeğini de biliyoruz.
Evet abi Allah.
Kimden ya, namkörlük yapmaya gerek yok. Kimden geldiğini de biliyoruz. Şimdi yani emek emek emek.
Zaten asıl mesele evet.
Biz çok kuş gördük, çok da kuş uçurduk.
Şimdi emek vermek yani yani
Evet abi.
Yani.
bizim bundan önceki kuşlarımız var.
İyi kuşlar da uçurmadık mı? Uçurduk vardı.
Uçurduk.
Uçurduğumuz kuşlar da var. Elimizde kalmadı, tutamadık.
Elimizde tutamadık. Ya
Tutamadınız.
Ama bunları Allah'a şükür demek ki demek ki abilerimiz kalpten gönülden göndermişler, çoğaldılar da. Allah razı olsun.
yani
Evet.
Allah emeklerini boşa çıkartmasın.
Ya maşallah ben de kümeslerinizi gezdim.
Hem onların hem bizim.
Gerçekten çok büyük emek veriyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Yani kimsenin kolay kolay veremeyeceği emeği gerçekten burada veriyorsunuz.
Ya burada bak yavru kümesleri yap, uçum kümesleri yapmışız. Burada damızlık kümesleri var. İçeride damızlık kümesleri var. Burada eşhaneler var bak sırf hani başka kuş binmesin, şey olmasın diye.
Evet. Evet.
kanı bozulmasın. Yani
Şu,
İstersen kuşu da çıkartayım. İki kuşu da çıkartayım.
evet abi o derece yapan kuşumuzu bir görelim ya.
Alo.
Bu ikinci olan kuş. Bu, bu, bu kupanın
Kupanın sahibi olan kuş.
evet bu kupanın sahibi. Bu kuş üç buçuk yaşında.
Maşallah.
Bu kuş 6 kere yavru baktı.
Ondan sonra
12 kere de yumurtladı bu kuş. Yavrusunu çıktı. 12 14 kere mi ne yumurtladı bu kuş.
evet, dişi değil mi?
Evet bu ve kanatlarını dizdiğinde klasmana hala uçacak bu kuş. Ve hala uçup oynuyor.
Hala uçacak.
Ve halen metraj yapıyor. 30-40 metre 50 metre. Bu bu senenin şeyi ya video çekti gö- at, gösterdi ya sana.
Evet.
50 metre gitti.
Bu sen bu sene
Halen bu senenin yani.
Daha yeni ya daha aynen.
Evet evet evet.
Ve onların da videolarını dediğimiz gibi şeyin sonuna yapıştıracağız.
Bu da bu kupanın bunun
Yavru kategorisinde.
bu tabi bu da bu da üç buçuk ya- üç buçuk dört yaşında var.
Evet.
Bak iniyor şu an.
E maşallah abi kuşlarımız gerçekten
Artık da altı taklalı iniyor.
altı taklayla indi güzel.
Öteki kuşun şeyi o gitti.
Yok, zaten kuştan bir şey beklemiyoruz abi.
Yok.
Bir şey beklemiyoruz abi.
Yok.
Tüy mevsimi hayvan tüyde yani kolay kolay kimse kuş da uçurmaz bu mevsimde.
Tam tüy mevsimi. Tam. Ya uçurmuyor işte de biz
Bak görüyorum ağza baksana ne kadar uçtu bak.
Evet.
Ne kadar yoruldu. Normalde bu kuşlar 2 saat, 2,5 saat, 3 saat uçan kuşlar. Çok dirayetli kuşlar bunlar normalde.
Bu gerçekten abi dediğim gibi ben sabah İstanbul'da yani ben bir Diyarbakırlı olarak ben sabah hava yani nefes alamıyordum.
düşün bir de kuş için
Bir de kuş için düşünürsen apayrı bir şey yani.
Ben normalde sabah işe gitmeden kuş uçurur öyle giderim.
Evet. Evet.
Ama o kadar ki artık bunaltıcı bir hava var. İnanır mısın kalkmıyorum hani kuşları şey yapmamak için. İşe gidiyorum diyorum hani akşam üzeri yavruları kovalayalım.
Aynen öyle. Evet, akşam üzeri zaten bir uçarsa anca.
sıcaklıktan bile
Evet, bir akşam üzeri yavru kovalıyoruz. Şu an hani kuşlar hep kesik var.
Evet.
Söktüğümüz, hazırladığımız Allah'a şükür kuş var.
10 tane kuş.
Ama zamanını beklememiz lazım. Kuşu da yıpratmamak lazım.
Aynen öyle abi.
Kuşun da bir anı, bir zamanı var.
Aynen öyle abi. Ve inşallah şey olursa e, kuşunuz hazır olursa ileriki zamanda yine bir yolumuz düşerse uğrarız.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Her zaman her zaman
Her zaman
Güzel videolar.
başımız.
bekleriz.
Evet abi.
Misafir bizim başımızın tacıdır.
Siz de baş tacısınız gerçekten.
Eyvallah.
Bu camiada olması gereken abilerimizdensiniz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah abi.
Siz de bak siz de emek veriyormuşsunuz.
Evet.
Allah size de yani
Ki Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın.
Amin.
Bunu, bunu,
Allah Allah yardımcı olsun ya.
Amin abi.
bu çok emek veren hani bu bir kuş.
Emek isteyen.
Valla zamanımızdan çalıyoruz,
Aynen öyle.
Zamandan çalıyor.
ailemizden çalıyoruz, çocuğumuzdan çalıyoruz.
Ama zevkli bir şey tabii. İnsanın
Tabii.
Tamam.
güzel bir şey.
Orası da öyle.
Zaten zaten bunda hevesin yoksa kuşçuluk öyle heves olmadan olmuyor yani.
Güzel bir hobi.
Aynen öyle.
Bunlara emek verirken biraz da heyecan olacak adamda.
İsteyecek yani. O da o da o kuş gibi isteyecek onu.
Kuşu tabii tabii.
Aynen öyle istemesi lazım.
Heves olmadan bu kuş beslenmez.
Kuşu takip edecek. Bazı arkadaşlar var kuşu uçuruyor telefon elinde.
Telefon takip et.
Kardeşim onu takip et. Taklama ne atıyor ne yapıyor? Hal ve hareketleri ne yapıyor?
Aynen. Aynen öyle abi.
Biz onun hepsini takip ediyoruz inan ki.
Yani uçarken
Yo gerçekten ben gelip gördüm yani. Öyle kolay kolay sizin gibi kuş uçuracak kimse de e, illaki vardır da.
ya var.
Vardır.
Şimdi seyislik zaten bu bu iş seyislik.
Önemli olan seyisliktir, doğrudur.
Tabii. Kuşu herkes tanıyor. Herkes biliyor ama seyislik yapmak önemli.
Ya seyislik tabii kuş da olacak.
Aynen öyle.
Tabii kuş da iyi kuş olacak ki.
Tabii.
Kuşların ırkı da olacak.
E ne oldu? Biz iyi kuşu edindik sağ olsun Allah razı olsun.
Bak biz de kuş sokmadık içine.
Nedim abi,
Evet.
Ya onlar da zamanında kuş sokmamışlar.
Ramazan abi.
Hep Nedim abi de söylüyor.
Yani
Ben diyor yıllardır besliyorum. Kuş sokmadım.
Ramazan.
Evet.
Ramazan abi de söylüyor yıllardır besliyorum.
Ramazan.
Biz de sokmadık. Sadece bir, bir ırk soktuk. O da onlara sorduk. Sokalım mı?
Ya.
Sokun deneyin dediler. Biz de soktuk.
Bir- Aynen öyle.
Yani onları da ayrı tutuyoruz.
Diyor zaten deneme yanılmadır abi.
Ha, biz biliyoruz.
Yok.
Eğer ki kötü çıkarsa zaten diyoruz ki kötü bu.
Evet.
Ya şimdi bizim bildiğimiz kuşlar da var mesela. Benim kuşlarım var.
Abi,
Hı.
Kendime ait kuşlarım var.
bu da plaket aldı. Bu, o, o, o da Ramazan abiyle şeyin kuşu.
Getir abi ona da bakalım.
Benim de kendi kuşlarım var. Deneme deniyoruz. Benim kuşlarım biraz ağır olduğu için yürütemiyor.
Hem AGF'de plaket aldı hem de MGF'de derece yaptı.
Evet.
Yani.
Bu kuş da 3 yaşında. O mavinin o mavinin bir yani iki küçüğü ba- a- bacısı.
Maşallah. İki kişi.
O mavi bunun ablası.
Evet.
Bu kırma işte. Bu kırdığımız için kırık da var.
Yani Eke'de aldı bu. Ha. Eke'de Eke'de plaket aldı.
Eke'de bir de plaket aldı.
Bir yerde de derece yaptı.
Maşallah abi.
Eke'de.
Emeğinize sağlık gerçekten.
İki buçuk yaşında uçtu bu da Eke'de yani yarışa.
Evet.
De hala da uçuruyoruz o kuşu yani.
Hale de uçuruyor bak yine kanadı gelsin yay gibi hiç
Yer gibi.
Yani bir metreye geliyor.
ben yattım yatıyorum yok. Ne zaman is Aa, i- i- vallahi var ya hakemler dedi ki bu ne yapıyor dedi.
Uçuruyorsunuz yine.
Ha bak böyle böyle sürtüp gidiyor.
<laughs> Maşallah abi.
Böyle sürtüp gidiyor ha.
Adamlar yani.
Kuşlar da güzel, siz de güzelsiniz.
O sizin
Allah razı olsun. Sen
Allah sizden razı olsun.
güzelliğiniz.
Biz geldik, çok memnun kaldık. Hem
Allah razı olsun. Her zaman. Her zaman
Her zaman bekleriz.
misafirperverliğinizden hem
yani.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Güzel insanlar başımızın üstünde yeri var.
Sağ olasın abim.
Ya bu camiada her türlü insan var abi.
Sizlere.
Ee, ben biraz ağır konuşurum.
Aynen öyle abi.
Biraz konuştuğum zaman bunlar kızıyor bana da.
Evet.
Ben en son söyleyeceğim ilk söz.
İlk söylersin.
Ha, onun için. Boş konuşmayacağım.
Aynen öyle.
Ha, kuş iyi olabilir. Uçurmadıktan sonra hiçbir anlamı yok.
Kuşları yemleyeceğiz.
Bunlar, bunlar
Artık videonun da yavaş yavaş videomuzu da kapatalım abi.
tamam kardeşim.
Arada hava da kararıyor. Son söylemek isteyeceğiniz bir şey varsa kuşçu camiasına olsun.
Herkese selamlar. Herkesin Allah gönlüne göre versin.
Amin.
Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmaz.
Amin. Allah razı olsun abi. Ayhan abim.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun.
Senin söylemek istediğin.
Herkese çok selamlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Amin. Amin abi Allah razı olsun.
Ve yani iyi kuşları biz de görmek istiyoruz. Bizi de davet ederlerse biz de gelir seyrederiz. Bizim burada misafirimiz eksik olmaz.
İnşallah.
Misafir her zaman başımızın üstünde yeri var.
Gerçekten Allah razı olsun abi.
Herkes herkes Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar. Yayınımız buraya kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İtmana devam. Hadi kızım. Ya Allah bismillah.
Vallahi helal olsun. Öyle. Aha geldi geldi kırmızı dönek geldi. Ahmet oynat oynat oynat.
Ya bir dur be kardeşim ya. Bir fişek çeksin adam ya.
Maşallah maşallah.
Bir Bravo içine ettin fişeğini ha.
Aferin sana. Aferin.
Kırmızı.
Maşallah. Hadi kızım yürü. Aferin sana. Aferin sana.
Evet.
Aferin.
Bir alt üç ara bir son bir alt üç ara bir son 40 metre alabilirsin abi. Noktasını da ver. Alçalmasını da ver.
Güzel. Maşallah.
Senin Allah'ın hakkında.
Güzel. Düşecek.
Görünmüyor işte hava karanlık. Görünse tam üzerinde bak hala geliyor.
Düşecek, düşecek. Düşecek, düşecek.
Helal olsun be. Vallahi billahi helal olsun. Dayıoğlu yıkıyorsun ortalığı ya.
Aferin sana maşallah be.
Helal olsun vallahi. Maşallah.
Gönder.
Maşallah kanadına kuvvet be. Yürü. Olacaksın olacaksın.